Fyodor Mihayloviç Dostoyevski bin sekiz yüz yirmi birde doğdu ve altmış yaşında hayata veda etti. Rus edebiyatının önde gelen temsilcilerinden biri olan bir romancı ve kısa öykü yazarıdır. Eserleri psikolojik derinlikleri, ahlaki karmaşıklıkları ve insan ruhunun en karanlık köşelerine nüfuz etmeleriyle tanınır. Dostoyevski sadece Rus edebiyatını değil, aynı zamanda dünya edebiyatını da derinden etkilemiş bir yazardır. Hayatı on bir Kasım bin sekiz yüz yirmi birde Moskova'da doğdu. Çocukluğu sarhoş bir babanın ve hasta bir annenin varlığıyla zorlu geçti. Annesinin ölümünden sonra Saint Petersburg'daki mühendislik okuluna girdi. Okulu bitirdikten sonra orduda mühendis olarak görev yaptı. İlk romanı İnsancıklar bin sekiz yüz kırk altıda yayınlandı ve büyük bir başarı kazandı. bin sekiz yüz kırk dokuzda siyasi faaliyetleri nedeniyle Sibirya'ya sürgün edildi. Dört yıl sürgün hayatı yaşadı ve bu dönemde en önemli eserlerinden biri olan Ölüler Evinden Anıları yazdı. bin sekiz yüz elli dokuzda affedilerek Saint Petersburg'a döndü. Suç ve Ceza bin sekiz yüz altmış altı, Budala bin sekiz yüz altmış sekiz, Ecinniler bin sekiz yüz yetmiş iki ve Karamazov Kardeşler bin sekiz yüz seksen gibi dünya edebiyatının klasikleri arasına giren romanlarını bu dönemde yazdı. dokuz Şubat bin sekiz yüz seksen birde Saint Petersburg'da kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Eserleri, romanlar, İnsancıklar, Ölüler Evinden Anılar, Ezilenler, Suç ve Ceza, Kumarbaz, Ebedi Koca, Budala, Ecinniler, Karamazov Kardeşler. Kısa Öyküler, Beyaz Geceler, Bir Yoksulun Anısı, Stepançikovo Köyü ve Sakinler, Yeraltından Notlar, Yumuşak Yüreklilik, Bir Noel Ağacı ve Düğün. Dostoyevski hayatı boyunca birçok zorlukla ve trajediyle karşılaştı. Bunlardan en ilginçlerinden biri bin sekiz yüz altmış beş yılında yaşadığı rulet olayıdır. Dostoyevski kumar oynamaya düşkün bir yazardı ve bu tutkusu onu büyük maddi sıkıntılara sokmuştu. bin sekiz yüz altmış beş yılında borçlarını ödemek için Monte Carlo'ya gitti ve burada rulet oynamaya başladı. İlk başlarda şanslıydı ve büyük paralar kazandı. Ancak daha sonra tüm parasını kaybetti ve borç batağına saplandı. Bu olay Dostoyevski'yi derinden etkiledi ve Kumarbaz romanına ilham kaynağı oldu. Dostoyevski'nin eserleri hala günümüzde de büyük ilgi görmektedir. Dünyanın en çok okunan ve çevrilen yazarlarından biridir. Eserleri farklı dillere çevrilmiş ve birçok filme, tiyatro oyununa ve operaya uyarlanmıştır. Dostoyevski, insan ruhunun derinliklerini keşfeden ve ahlaki ikilemleri ustalıkla ele alan bir yazardır. Eserleri günümüzde de geçerliliğini korumakta ve okurlara ilham vermeye devam etmektedir.